Evet arkadaşlar, bugün size priz montajını ve şu anda komütatör var burada bir tane. Onun montajını yapacağım, göstereceğim size. Prizlerde biz kırmızı rengi faz olarak kullandık. Şu anda gördüğünüz gibi prizi açıyoruz. Prizlerde 3 tane girişleri var. Ama burada 6 kablo var çünkü bir başka bir şu yan tarafta bir prizi atlama var. O yüzden biz ikişer ikişer giriyoruz prizlere. En dıştaki kısma prizi giriyorum. Fazını. Ve sonra da orta kısma da topraklamayı giriyorum prizin. Şu şekilde. Orta kısmına da topraklamayı girdim. Sarı yeşil olan. Şöyle açtıktan sonra sarı yeşil olan kısmı prizin orta kısmına girdim. Bu topraklama arkadaşlar. Bu mavi olan da nötr. Gene ikisini birleştirdim. Bu şekilde prizi şöyle güzel bu kabloları bükerek içeri doğru gördüğünüz gibi priz montajını duvara doğru yanaştırmış olduk. Ve yanlardaki vidaları sıkarak bu şekilde montaj sağlamış oluyoruz. Ve çerçevesini de takıp şöyle düzgün bir şekilde montajı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve sırada anahtar var. Komütatör. Komütatör ise nereye koydum ben?
Böyle kontrol kalemi yardımıyla. Komütatörde ise şu üst kısımda tekli olan kısma fazı bağlıyoruz. Diğerlerine de burada balkon ve odanın lambasını birini birine, birini de birine bağlıyoruz arkadaşlar. Anahtar veya komütatör montajı da bu şekilde. Daha önce işaretlemişiz. Şu gördüğünüz fazı arkadaşlar. Faz bu. Fazı komütatörün gösterdiğim tekli kısma bağlıyoruz. Komütatör anahtarda gördüğünüz gibi. Diğerleri ise biri dairenin, biri de biri odanın, biri de balkonun arkadaşlar. Evet, odanınkini buldum. Çünkü odanınkini ilkine bağlayacağım. Evet. Odanınkini de ilkine bağlayacağım. Diğeri de balkonun ucu zaten. Komütatör bağlantısı da bu şekilde. Balkonunkini de girdim mi? Priz ve komütatör bağlantı şekli bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi kabloları güzelce geriye doğru ittirip komütatörümüzü şöyle, evet arkadaşlar, çerçevemizi ve şeyleri de takarak montajımızı komütatörü de montajını yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar şimdi biz sigorta kutusunu nasıl bağlantı yapacağımızı göstereceğim size. Bu gördükleriniz sarı yeşilleri bir arada topladık. Bütün prizlerden, dairedeki prizlerden gelen sarı yeşil kabloları topraklama olarak birleştirdik. Bu gördüğünüz mavileri de burada barasında birleştirdik. Mavi nötr, nötrleri bağladık. Bu da bizim 30 miliamper kaçak akım rölemiz, Siemens marka. Bunu da buradan ana fazı, nötrünü fazını girip çıkışlarından ben şu anda bir bara besleyerek buradan altına bütün sigortaları besleyecek şekilde kaçak akımı beslemesini veriyorum arkadaşlar. Kaçak akımdan çıkışları bütün sigortaların altına enerjiyi vermiş oluyorum.
Bunların hepsi şu anda sigortaları. Bu baraj sayesinde enerji gelmiş olacak. Tabii biz bu fazı, bu kaçak akımı girdikten sonra buradan çıkıştan da bu sigortaları beslemiş oluyor. Buradan da nötrü giriyoruz üst girişten. Nötrü giriyoruz. Çıkışından da buradaki nötr barasına vermiş oluyoruz. O zaman dairedeki bütün beslemeler de sağlanmış oluyor arkadaşlar. Nötrü, toprağı ve fazı. Şimdi ben bunu biraz pay ayırarak nötrünü gireceğim. Kısa kalmasın. Biraz pay olmasında fayda var. Şu şekilde kaçak akıma nötrünü gireceğim. Buradan. Evet arkadaşlar. Nötrü girdikten sonra kaçak akıma. Evet arkadaşlar. Şu anda kaçak akımın nötrünü giriyorum. Evet. Nötrünü girmiş oldum. Üstten sayaçtan gelen. Bunu da alt kısmına parçayı da nötrü girerek barayı da besleyerek arkadaşlar, şu gördüğünüz nötrü buradan besledikten sonra kaçak akımın çıkışından, evet, bunu da gevşek bırakmamaya dikkat edersek iyi olur. Oradan da mevcut büyük kısma altılık kabloyu girecek şekilde nötrü beslemiş oluyoruz. Şimdi de normal enerjiyi girecek şekilde bu mevcut sayaçtan gelen faz arkadaşlar. Bunu da buradan fazı girdikten sonra sayaçta gelen kabloyu kaçak akımda ve kaçak akımı kaldırdığımızda burada enerji olmuş olacak.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da tamam. Evet. Buradan da kaldırdığımızda bu sigortaların hepsinde enerji olmuş olacak. Bunlar da linyelerimiz. Bütün dairedeki, mutfaktaki, banyodaki prizlerin gelen linyeler arkadaşlar. Ben de bunları sigortalara teker teker bu şekilde gireceğim. Beslemiş olacağım. Sigorta bağlantı şekli de bu şekilde. Evet arkadaşlar, tadilat dairemizin de montajını da tamamlamış olduk. Şu anda sadece avizeler gelip avizeler takılacak, o kadar. Başka da bir şey kalmadı. Mutfak kısmındaki prizleri de taktık. Mutfakta siyah tercih ettiler. Siyah prizlerimizin de montajını yaptık mutfakta. Sigortamızın da bir tek kapak kaldı. Kapağını takacağız. Hazırını da verdik. Salonda da montajımızı yaptık salonda. Sadece avize kısmı kaldı. Balkon aplikleriyle banyo aplikleri montajı da tamamlamış olduk. Şu anda çalışır vaziyette hepsi prizlerin bitirmiş olduk. Böylelikle bir tadilat montajı da bitmiş oldu arkadaşlar.